Merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özoğa. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Akıllı telefon dünyasına dönüş yapan Nokia markasının yeni macerasından bir önceki videomda bahsetmiştim. Başta efsanevi otuz üç on olmak üzere akıllı telefon tarafında Android tabanlı üç yeni model duyuran Nokia'nın ortanca temsilcisi olan Nokia beşe bu videoda yakından bakacağız. Yüksek malzeme kalitesine ve işçilik detaylarına sahip olan cihaz altı bin sınıfı tek parça alüminyum bloğun şekillendirilmesiyle ortaya çıkıyor. Yuvarlatılmış kenarlara sahip olan, dolayısıyla avuca iyi oturan telefon taşıdığı Nokia markasının akıllara getirmiş olduğu kalite çıtasına uyuyor. Yarattığı hissiyat ve verdiği güvenle kendisinden daha pahalı kimi telefonlara kıyasla daha ılımlı bakmamızı sağlayan Nokia beş, yüzde yetmişin altındaki ekran kasa oranıyla malzeme kalitesindeki hassasiyeti ne yazık ki estetik detaylara taşıyamıyor. Bir başka tasarım detayı olarak anten çizgilerinin alt ve üst kısımlara taşınmış olduğu telefon bu açıdan akıcı bir arka yüzey sunmayı başarıyor. Tabi teknik olarak herhangi bir anten çizgisi kullanmadan metal telefon yapabilmek pekala mümkün. Ancak bu fiyat seviyesinde pek pratik olduğunu söyleyemeyeceğim. sekiz milimetre kalınlığındaki kasası ve beş nokta iki inç boyutundaki ekranıyla tek elle kullanım konusunda sıkıntı yaşamadığım Nokia beş, alternatif renk seçenekleriyle kendi sınıfında canlılık getirirken yaşam için akıllı telefon sloganını da bir araya getirince özellikle gençlere hedef alan bir telefon gibi görünüyor. Uzun lafın kısası, eğer kalın çerçevelerini görmezden gelebilirseniz hem malzeme kalitesi ve işçilik hem de elde tutuş hissiyatıyla kendi fiyat seviyesindeki en başarılı modeller arasında Nokia beş. Nokia beşin teknik özellik seviyesindeki belki de en zayıf halkası beş nokta iki inç boyutundaki ekranı. Nokia üç modelinde de konuştuğumuz yedi yüz yirmi p çözünürlük desteği ne yazık ki Nokia beşte de devam ediyor. Kullanılan I P S panelin kötü olduğunu söyleyemem. İlk izlenim olarak parlaklık, renk doğruluğu ve keskinlik fena gelmedi bana. Ama bu fiyat seviyesinde olması gereken doğru çözünürlük yedi yüz yirmi p değil Full H D diye düşünüyorum. Evet, alt çözünürlük belki de cihazın daha rahat çalışmasını ya da grafik yoğun uygulamalarda daha iyi performans göstermesini sağlayabilir ancak bana kalırsa bu bir bahane olamaz. Zira yapılan donanım tercihleri bu doğrultuda şekillendirilebilirmiş diye düşünüyorum. Gorilla Glass'ta koruma altına alınan ekran aynı zamanda polarize filtreyle desteklendiği için muadilleriyle kıyasladığımızda açık havada yansımayı daha az sorun ediyor. Günün sonunda bu ekran beklentisi yüksek olmayan ve detaylara takılmayan kullanıcıları tatmin edebilir belki ama rekabette bariz bir şekilde geride kalacağı da aşikar. Abisi Nokia altıda olduğu gibi Snapdragon dört yüz otuz işlemcisini kullanan telefon, Cortex A üç tasarımını baz alan sekiz çekirdeği ve Adreno beş yüz beş grafik birimi ile günlük olan kullanım için yeterli bir deneyim vaat ediyor. Bunda herhangi bir sorun yok. Ancak bu etapta da iki gigabayt RAM sırıtan bir özellik olarak çıkıyor karşımıza. Çünkü aynı fiyat seviyesindeki rakipleri sadece Full H D ile değil aynı zamanda üç gigabayt RAM donanımıyla rekabeti zorlaştırıyor. Dolayısıyla donanım olarak fiyatına uymayan bir cihaz olduğunu kabul etmek gerekiyor Nokia beşin. Saf Android deneyimine yakın olan telefon donanım özellikleri ekseninde ıkınmıyor ve iyi bir kullanım deneyimi sunuyor sunmasına lakin mevcut teknik özellikleri gelecek konusunda çok fazla da ışık saçmıyor. Depolama kapasitesi de on altı gigabayt olan telefona daha fazla alana ihtiyaç duyanlar microSD hafıza kartı da takabiliyor. Gelelim kamera özelliklerine. on üç megapiksel çözünürlükteki kameranın ana unsuru olan üç inç boyutundaki sensör bir nokta on iki mikron büyüklüğünde piksellerden oluşuyor ve f iki sıfır lensle geliyor arkadaşlar. Çift tonlu flash ve faz algılamalı netleme ile ışığın zayıf olduğu noktalar için destekleyici özelliklere sahip olan kamera ilk izlenim olarak genel kalite ve detay zenginliği ile başarılı geldi bana. Ama dinamik aralık kabiliyetlerinden düşük ışık başarımına kadar nihai bir fikre sahip olabilmek için telefonu detaylıca incelemem gerekiyor. Benzer şekilde bir nokta on iki mikron büyüklüğünde piksellerden oluşan ve f iki sıfır lensle gelen sekiz megapiksel çözünürlüğündeki ön kamera kullanıcılarını fazlasıyla mutlu edecektir. Kaldı ki seksen dört derece görüş açısıyla zengin öz çekimlere de müsait diye düşünüyorum bu kameranın. Dolayısıyla birden fazla kişi rahatça öz çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Video tarafında ise telefonun sahip olduğu ana kamera Full H D kayıt yapabiliyor belki ama telefonun ekranı yedi yüz yirmi p çözünürlük desteğine sahip olduğu için detayları görebilmek için görüntüye Full H D bir monitör ya da televizyonda bakmakta fayda var arkadaşlar. Nokia üç modelinden farklı olarak ekstra güvenlik için ön kısmında parmak izi sensörüne yer verilen telefon, Vanilla Android dediğimiz saf Android deneyimini yaşatmak için gereksiz olan tüm ekstralardan arındırılmış sade ve akıcı bir arayüzle geliyor. Android yedi nokta bir nokta bir etrafında şekillenen yazılım deneyimi gerçekten iyi düzeyde. Yüklerinden arındırıldığı için donanımı daha güçlü kimi telefonlara kıyasla arayüzün daha akıcı çalıştığı da ortada. Ses deneyimi açısından ortam koşulları gereği telefonu detaylı bir şekilde test edemesem de N X P'nin doksan bir doksan sekiz D sınıfı akıllı amplifikatör yongasının teknik olarak yedi nokta iki watt'a ulaşabilen çıkış kabiliyeti hiç şüphe yok ki ses özellikleri açısından telefona ekstra bir katma değer sağlıyor. Yeni bir telefon satın alırken dikkat edilmesi gereken en önemli kriterlerden biri de pil performansı. Nokia beşin yedi yüz yirmi p çözünürlüğe sahip olan I P S ekranı, snapdragon dört yüz otuz işlemcisi ve üç bin miliamper kapasiteli pili ile ılımlı bir kullanımda bir günden fazlasını sunabilecek donanımsal altyapıya sahip olduğunu en azından kağıt üzerinde söyleyebilirim. Ancak gerçek dünya koşullarında bunun ne derece olduğunu detaylı testler sonrasında görebileceğiz. Uzun lafın kısası Nokia beş denildiği gibi çok dengeli bir telefon sayılmaz ama ona yakın olduğu da ortada. Bu fiyat seviyesi için donanımı daha iyi ayarlanabilseymiş veya fiyatı daha aşağıda tutulabilseymiş eğer bu güçlü iddiaya daha yakın bir cihaz sunulabilirmiş. Ama diğer taraftan şunu da es geçmemek gerekiyor ki arkadaşlar, yeni telefonlar için Nokia aylık olarak düzenli güvenlik güncellemeleri ve büyük Android güncellemelerinin hızlı adaptasyonu sözünü veriyor. Dolayısıyla kimi kullanıcılar açısından daha fazla donanım yerine daha sık güvenlik güncellemesi ve zamanında Android güncellemesi tercih sebebi olabilir. Bu da göz ardı edilemeyecek gerçeklerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, daha önceki videomda Nokia'nın dönüş yaptığını söylemiş ve Android tabanlı telefonlarının en uygun fiyatlısı olan Nokia üçe yakından bakmıştık. Bu video kapsamında ise Nokia'nın ortanca Android modeli olan Nokia beşi tanımış olduk. Şu ana kadar gördüğümüz iki telefon kapsamında o Nokia dediğimiz zaman akıllara gelen heyecan verici teknolojiler, yani örneğin Carl Zeiss teknolojili kamera gibi donanımları göremedik. Ama bu göremeyeceğimiz anlamına gelmiyor çünkü Nokia'nın yaptığı yeni bir açıklamaya göre önümüzdeki dönemde Carl Zeiss kamera teknolojilerine sahip olan yeni nesil Nokia telefonlarda yolda olacak, en azından yapılan açıklama bizlere bunları gösteriyor. Nokia'nın ilk etapta piyasaya süreceği en iddialı Android telefonu olan Nokia altı ile ilgili videomuzda önümüzdeki günlerde yine bu ekranlarda sizlerle olacak dostlar. Ben Erdi Özüağ, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.